Şu an Bahçeli Evler'deyim ve Dürün'ü bekliyorum. Gerçekten nerede bulacağımı da bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Her an her yerden çıkabilir. Dürün'ü bekliyorum. Hala gelmedi. Geliyor, geliyor. İnanmıyorum. Gerçekten oldu. Buldum. Ya. Bu gerçek. Bu gerçek. Aquaflorya'ya geldik. Burada.
Çikolatalarımı da göstereyim.
<laughs> Hadi göster.
Almanya'dan gelen kankam.
Üç tane. Şimdi gezeceğiz burada. Bir şeyler de içeceğiz.
Bir yerlere oturalım. Sonra akvaryuma belki gideriz.
Tamam. Öyle yapalım. Ya bu kız çok tatlı, çok güzel. Bakar mısınız? <laughs> Biz Dürün'ümle buluştuk ve yemek yiyeceğiz.
Ama hala yemeğimiz gelmedi.
Evet. Ya ben burada seni daha bırakmayacağım.
Neyse birkaç gün daha buradayım. <laughs>
Evet. Gel de göstereceğim. Ben bu arada Ankara'dan geldim.
Almanya'dan geldi.
Ankara'dan geldim ya. Ya Ankara'dan gel. Böyle birini daha tanımıyorum ya. Benim için başka şehirden geldi. Sen çok özelsin.
Manzaramız da çok.
Manzarası çok güzel ve
Ama siz göremezsiniz muhtemelen burayı <laughs> gösterirsek.
arkası muhteşem şu görünmesi falan. Saçlarına da bayıldım. Saçların rengi. Bana sarı perileri geliyor sürekli. Yapma. Sen gelince yine bana uğradılar.
Hayır, sen böyle daha güzelsin.
Ya şunun rengine bak çok güzel. Starbucks.
Martıyla herhalde, bilmiyorum.
Martıyla mı uyandı? Starbucks'a geldik. Şu an kahvemizi aldık. Benimkisi de filtre. Filtremeyeceğim muhtemelen. Benim bebeğim Izmir bomba oldu.
İstanbul'da Izmir bomba yiyen biri.
Ya bir şey değil mi? Acayip gözüküyor.
Bakalım içi nasılmış.
<laughs> Benim aldığım.
Gel buraya yaklaştır.
Hadi gelelim.
Bakalım. Arkadaşlar Izmir bomba değil, hayal kırıklığı.
Bu bir çikolatalı kurabiye.
Asla değil yani.
<laughs> Isıtsak olurdu ya.
Bence ısıttılar biliyor musun? Aa, ısıtmamışlar.
Isıtmamışlar. Isıtmaları gerekirdi.
Keşke ısıtsalardı.
Evet.
Almayın.
Olmamış, almayın. <laughs> Olsun, bir de tadına bak.
Neyse, tatlı niyetine senin barına <laughs>
<laughs> Direkt tadına bak. <laughs> Bence benim varım daha güzel çıkabilir.
Hadi bakalım. Şimdi ayrılma vakti yaklaşıyor ve yaklaştıkça DÜRRIN bana kızıyor.
Çünkü 2 saat durduk sadece.
Evet. Çok uzak.
Ama yarın bir daha buluşacağız.
Bir de öyle bir yere gelmiş ki böyle, gerçi ben kötü gelmişim. Ben de İstanbul'da değilim.
Çok ters.
Evet. İstanbul'un sonundayım.
Evet.
Olsun. Yarın da görüşürüz.
Evet.
Evet, yarın görüşürüz. Şimdi gidiyoruz. Artık taksideyiz. Son dakikalarımız bitiyor.
Aynen. Ben de yarına kadar çok özledim.
Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Bugün Dürin'le ikinci kez buluşuyoruz ve Deniz'le üçüncü kez. Üçümüz bir araya geleceğiz. Şu an Florya durağında bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Ne yaptın?
Çok farklı bir durak sandım. Birden indim böyle. Dedim ki burası değildi.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Galiba
Bekle bekle, seni görmedim ben. Neredeyse beni geçip gidiyordun.
Ay ben seni gördüm, oraya doğru gittim, bulamadım. Sonra dedim burada montundan tanıdım.
Tamam, hadi yine Florya'dan devam. Şimdi Deniz'e gidiyoruz çünkü Deniz H&M arıyor beni.
<laughs> Arkadan da arıyor ama bulacağım.
Arıyor şu an. Açamayacağım ama. Şu an aşağı iniyoruz, H&M bulacağız. H&M'i sorduğumuz herkes önce bir korkuyor. Çünkü ben H&M
Sanki tehdit eder gibi çabuk çabuk.
<laughs> neden oradan aldın falan.
Seni arıyor.
Neyse şu an evet arıyor. Ama açamayacağım.
Bulduk Deniz'i, bak göster.
Deniz özür dilerim. Özür dilerim Deniz, seni açamıyorum. Orada duruyor pembeli pembeli. Beni aradığını biliyorum. <laughs> Dur, çok içinize girdim.
Ben de sizi çekmek için kameramı hazırlamıştım. Çok güzel olmuş. Ay sen de çok güzelsin. Görünenden daha güzelsin. Ya.
3 milyon tane fotoğraftan sonra bir güvenliğe reels çektirdik. Şu an yer arıyorlar. Fotoğraflara devam. Fotoğraflar böyle çekiliyor. Şu an kahvaltıya gidiyoruz. Ayrıca kahvaltıdan sonra Deniz'in direkt gitmesi gerekiyor ama biz daha buradayız. Dürin'le. Fotoğraflardan inanılmaz güzel fotoğraflar çıktı.
Böyle devam.
Bebeğim.
Aşkım.
Saat 1'de kahvaltı yapmayan da ne bileyim yani.
O yani <laughs> ne bileyim olmaz.
Brunch oldu biraz ama.
Bu neden böyle annelik ve <laughs> influencerlık bunu gerektiriyor.
İnşallah biz de
Giriyoruz şu an.
sporunu yaptım. Sabah kalktım. DÜRRİN cüzdan kaybetti.
Kaybettik biz. Bulduk.
Bulduk.
Ben alışveriş yaptım.
Güne erken
Evet.
<laughs>
Ve buradayız. Akaflarya'dayız şu an. Aa, Calzedonia varmış burada.
Çok. Bir de buranın ışığı da çok güzel kızlar.
Efendim.
<laughs> Buranın ışığı çok güzel. Kalkmadan benim 155. fotoğrafımı çeker misin?
Senin 1000. fotoğrafını da çekerim.
<laughs> Aa.
Ben hala video şeyindeyim.
Senin de 1000. fotoğrafını çekerim. Şimdi birazdan masamıza bir serp mi gelecek? Serp mi?
Silpi.
Saat 2'ye geliyor hala.
Adı mi? <laughs>
<laughs> Hepsini bitirebilir miyiz?
Bence bitiririz ya. Açız sanki.
Ben kendime güveniyorum sabah 8'den beri.
Kendime güvenmiyorum ama hallederiz.
<laughs> Bir şey yememiş bir insan olarak. Gitmeyeceğim. Bu butik açacakmış ya.
Evet. Butik açıyor.
Ne zaman açıyorsun?
Bilmiyorum işte, bir ürünler almamız lazım.
Piyasa çok pahalanmış bu arada.
Evet, fark ettim onu diyecek.
Fikrin değişti mi yoksa?
Deneyeceğim. Çünkü kendi işimi yapmak istiyorum.
Bir de böyle minnoş alalım.
Nasıl reels çektik ama reels.
Ay çok güzel. O çok güzel. Onları lütfen al.
Adam öğrendi.
<laughs> Yalnız adam çok tatlı değil miydi ya?
Çok tatlıydı.
Adam bir de şuradan
Hiç bize şey yapmadı.
Ya bir de utandı.
Evet, çok utandı.
Hem utanıyor hem böyle yapmak da istiyor falan.
Çekmek istiyor. Evet.
Çok tatlıydı adam. Çok
Çok tatlı. Bir şey
yedi beni, yedi beni.
<laughs> Çok canım canım. Sana
utandım.
<laughs>
Küçükler. Hayatımda gördüğüm en güzel tuvaletlerden birisi. Dürünle buraya şimdi yerleştik. Biraz fotoğraf çekeceğiz. Çok güzel. Şurayı çekmek istiyorum. Of, bu ne ya? Şuranın güzelliği falan. Ya.
Ben şuradaki avizeye bayıldım.
Görüntüye bakın.
Biz şimdi bir de kahveye oturduk. Nereye geldik? Hemen göstereyim. Gloria için. Yerimiz çok güzel. Göstereyim. Manzara çok iyi. Çok belli olmasa da. Bu manzarada çiçeğimle kahve içeceğiz.
Bugün güneşe doyduk. Bayağı güzeldi hava.
Güneşe çok doyduk. Çok güzel bir gündü. Ama ben saçlarımı bugün hiç böyle takılıyorum.
Bence çok güzel oldu.
Seninki çok güzel. Ben böyle sizi görünce bana sarışın olma perileri geliyor biliyor musun?
Değil mi? Geliyor.
Geliyor. Dün de kovaladım o perileri. Teşekkür ederim çiçeğim sana. O periler geliyor bana. Ben onları böyle <laughs> böyle yapıp kovalıyorum. Vlog çok güzel oldu yalnız. Ama bugün son vlogumuzdu ve böyle bitirelim bence.
Şeyma'nın vlogunda tamamen biz varız.
<laughs> Evet, bu vlogda sadece.
Bu hafta bizi izliyorsunuz.
Aynen.
<laughs> Ama çok güzel oldu. Güzel yerlere gittik. Gerçek buradaydık ama güzel mekanlar keşfettik.
Evet, aynen. Evet. Ve çok harika vakit geçirdik. Deniz biraz erken ayrıldı bizden. Ama bu vlogumu da burada bitiriyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi çok sevdiğim bir insanla oturuyorum ve bunun tadını çıkaracağım. Hoşça kal bebeğim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.